Herkese merhaba arkadaşlar. Veler kanalında. Bugün Android telefonunuz şarj olmuyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. İşte öncelikle tabii ki cihazı, kabloyu kontrol etmeli. Eğer test cihazınız varsa şarj olup olmadığını test etmelisiniz. Eğer şarj oluyorsa, çalışıyorsa harika. Sonra şarj girişini kontrol etmelisiniz. El feneriyle bakın, kirlenme var mı? Ayrıca konnektörün kendisi de çalışmıyor olabilir. İşte dışarıdan görünür bir kusur olmasa bile. Bunlar yardımcı olmuyorsa ve her şeyin çalıştığından eminseniz telefonu yeniden başlatmayı deneyin. Bunun için güç düğmesini basılı tutun. İşte ve yeniden başlat düğmesine basın. Sonra tekrar şarj etmeyi deneyin. Evet, bu arada bazı telefonlar konektöre nem girdiğinde şarj olmayı engelleyebilir. Mesela iPhone gibi. Belki Android'de de böyle bir özellik vardır. O zaman konektörün kuru olduğundan emin olun. Sizinle Velerdi. Herkese hoşça kalın.